Karşıyaka istikametinden gelmekte olup havaalanı, Gaziemir Havaalanı tarafına gitmekte olan İzban, Halkapınar ve metro istasyonunu geçtikten sonra Alsancak'a girmezden tren raydan çıktı ve insanlar mağdur. Şu anda herkes kendi imkanlarıyla acil çıkış kapılarından çıkıyor. Böyle tren rayları üzerinden herkes iş saati işine gitmek için hareket ediyor şu anda. Şöyle acil çıkış kapısından şu anda iniş yapılıyor.
Sandalye. Sandalye.
Yani kimse bir anons edilir yani.
Arkanızı dönün hanımefendi. Sol tarafı sağ tarafı doğru.
Ya bir anons edilemez mi? Durum nedir, ne değildir?
Şu anda çalışmıyor. Tren dry etti efendim.
Yani en azından içeri gelinip bilgi verilebilir.
Anladım da içeride anons sistemi çalışmıyor şu anda. Sesler ayrıldı, bakın orada. Bakın gözüküyor şu an.
Yani rezil perişan oldu insanlar, işe gidecekler. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Evet. İZBAN Alsancak garına girmeden raydan çıktı. Şu anda acil çıkış kapısından yolcular tahliye ediliyor. Teker teker. Karşıyaka istikametinden gelip havaalanı tarafına gitmekte olan İZBAN Alsancak garına girmeden raydan çıktı.